Herkese merhaba çocuklar. Şimdi sıradaki konumuz karışımları ayırma yöntemleri. Evet, devam edelim. Bakalım karışımları ayırma yöntemlerinde neler öğreneceğiz çocuklar. Biliyorsunuz ki karışım oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmiyorlar demiştik. İşte bundan dolayı, yani kendi özelliklerini kaybetmedikleri için biz her maddeyi farklı yöntemler kullanarak ayırabiliriz çocuklar. Bakalım bu ayırma yöntemlerimiz nelerdir? İlki süzme yöntemi diyoruz. Bakalım süzme yönteminde ne göreceğiz? Evet, birbiri içinde çözünmeyen katı sıvı karışımları ayrıştırmalarda kullanılır. Şimdi bir kere şuradaki çözünmeyen kavramına bir dikkat edelim istiyorum arkadaşlar. Çözünme erimeden farklı bir olay değil mi? Erime bir hal değişimi, fakat çözünme bir maddenin içinde eşit bir şekilde dağılması diyoruz. O taneciklerin arasında dağılması çözünme olayıdır. Örneğin çayımıza şeker attığımızda o şeker erimez çocuklar. Ne yapar biliyor musunuz? O şeker çayın içinde çözünmüş olur. Yani şekerin tanecikleri çayın tanecikleri arasındaki boşluklara girmiş olur. İşte arasında böyle bir fark var. Veya bir suya tuz attığımızda, şeker attığımızda yine çözünür, erimez değil mi çocuklar? Peki her madde çözünür mü? Tabii ki de hayır. Örneğin biz bir suya kum atsak, kum suyun içinde çözünmez değil mi? Dibinde kalmış olur. İşte her maddenin de çözünmeyeceğini unutmuyoruz. Peki süzme yöntemini ne zaman kullanıyoruz? Tekrar edelim. Birbiri içinde çözünmeyen katı sıvı karışımları ayrıştırmada kullanmış olacağız. Buradaki katı sıvı farkına da dikkat edelim. Evet, şimdi örneklerimizle daha detaylı konuşmuş olacağız. Suda çözünmeden kalan bazı katı maddeler süzülerek ayrılabilir değil mi? Biz süzdürme işleminde ne kullanıyoruz çocuklar? Süzgeç kullanıyoruz. Örneğin çayımızdaki o tomurcukları düşünün. Çay sıvı bir madde. Peki o çayın tomurcukları katı değil mi arkadaşlar? Bakın bir katı bir sıvı maddemiz var ve bunlar birbiri içinde çözünmüyorlar. Değil mi? Çay tomurcukları çayın içinde çözünmez. Dolayısıyla biz çayı süzgeç yardımıyla ayırmış oluruz. Evet, şimdi devam edelim örneklerimize. Kum, pirinç, talaş, demir tozu, makarna pişirme, pirinç yıkama, çayı süzdürme gibi karışımlar suyla karıştırıldığında süzme yöntemiyle ayrılabilir. Örneğin makarna pişirdiğimizi düşünelim çocuklar. Makarnayı pişirdiğimizde bakın bir suyumuz var, bir de katı olan makarnamız değil mi? Katı sıvı diyoruz. Biz o makarnayı suyun içinde haşladığımızda Ne yapmamız lazım? Piştikten sonra su ve makarnayı ayırmamız lazım. Peki öncelikle ilk şartımız tamam. Katı sıvı maddeler. Peki içerisinde çözünüyor mu çocuklar? Buna bakmamız lazım değil mi? Makarna suyun içinde çözünmez, kaybolmuyor değil mi? O halde çözünme olayımız da yok. Biz makarnayı süzme yöntemiyle ayırabiliriz. Makarna ve suyu süzgeçten geçirdiğimizde su süzgecin deliklerinden süzülürken burada süzgecimizde ne kalacak? Makarnamız kalacak değil mi çocuklar? O halde katı ve sıvı olan maddemizi ayırmış olduk. Yine pirinç yıkarken bakın pirinci yıkadığımızda o su ne yapacak çocuklar? Süzgecin deliklerinden süzülecek ve süzgecimizde geriye pirincimiz kalmış olacak. Evet, burada da bakın makarna su görselini görüyoruz. Suda çözülmeyen katı maddeleri biz süzme yöntemiyle sudan ayırabildik. Bakın makarnanın da süzgeçte kaldığını, suların ise o deliklerden süzüldüğünü görmüş oluyoruz. Evet, peki tuzlu suyu biz süzme yöntemiyle ayırabilir miyiz çocuklar? Cevabımız tabii ki de hayır değil mi? Dersin başında da söylediğimiz gibi bakın tuz suyun içinde çözünür değil mi çocuklar? Yani suyun içerisinde eşit bir şekilde dağılır. Bundan dolayı bir çözünme olayı olduğu için biz bunları süzme yöntemiyle ayıramayız. Süzme yöntemi yapabilmemiz için maddelerin çözünmemesi gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Hem tuzlu su hem de şekerli su suyun içinde çözündüğü için biz onu süzme yöntemiyle ayıramayız. Gelelim eleme yöntemine. Bakalım eleme yönteminde ne görmüş olacağız? Eleme yöntemi yapabilmemiz için arkadaşlar bizim farklı büyüklükteki katı maddelere ihtiyacımız var. Bu farklı büyüklükteki katı maddeleri eleme yöntemiyle ve elek kullanarak birbirinden ayırabiliriz. O halde tekrar edelim. Farklı büyüklükte olması benim şartım değil mi çocuklar? Taneciklerinin boyutunun, büyüklüğünün farklı olması gerekiyor ve elimde iki tane katı maddem olması gerek. O halde ben bu karışımı eleme yöntemiyle ayırabilirim. Evet, örneğimize bakacağız şimdi. Eleme işinde az önce de söylediğimiz gibi ne kullanıyoruz çocuklar? Elek kullanıyoruz değil mi? Eleğin amacı şudur. Bizim farklı büyüklükteki katı maddelerimizin birisi daha küçük olanı o eleğin deliklerinden geçerken daha büyük olan elekten geçemeyip elekte toplanmış olacak.
Evet, un mısır karışımını ayırmak için karışımı eleğe dökeriz. Bakın görselde de görüyoruz. Un eleğin gözeneklerinden kolayca geçerek alta dökülür değil mi çocuklar? Çok daha küçüktür. Mısır taneleri ise elekte kalmış olur. O halde biz eleme yöntemini yaptık. Un mısır karışımımız var. İkisi de katı mı çocuklar? Evet, ikisi de katı ve büyüklükleri farklı mı? Evet, farklı. O halde biz bu karışımı eleme yoluyla ayırabiliriz. Büyüklükleri farklı olduğu için daha küçük olan bakın eleğin gözeneklerinden kolayca geçti ve daha büyük olan da elek kabında toplanmış oldu. Evet, inşaat işçileri kumun içindeki çakıl taşlarını ayırmak için eleme yöntemini kullanırlar. Bu yöntemler bizim günlük hayatımızı kolaylaştırmış oluyor çocuklar. Çakıl, kum, kepek, un ya da kömür, kömür tozu karışımlarını da biz eleme yöntemiyle ayırabiliyoruz. Dikkat ederseniz örneklerimizin hepsi katı katı değil mi çocuklar ve büyüklükleri farklı. Örneğin çakıl ve kum. Elendiği zaman kum elekten geçer, çakıl ise daha büyük olduğu için eleğimizde kalmış olur. Evet, şimdi gelelim mıknatısla ayırma yöntemine. Bakalım mıknatısla nasıl bir ayırma gerçekleştireceğiz. Evet, mıknatıs önceki konularımızdan tanıdık değil mi çocuklar? Bu mıknatısla ayırma yönteminde neyden yararlanıyoruz? Tabii ki mıknatısın çektiği maddelerde bizim diğer maddelerden ayırmamız kolaylaşmış oluyor. Yani mıknatısın çekme özelliğini kullanıyoruz. Karışım oluşturan maddelerden biri mıknatıs tarafından çekilebiliyorsa mıknatısla ayırma yöntemini kullanabiliriz. Evet, mıknatıs hatırlayacağınız üzere demir, nikel ve kobalt gibi maddeleri kendisine çekiyordu değil mi çocuklar? Demir, nikel ve kobalt mıknatıs tarafından çekilen maddelerimiz. Örneğin bakın karışımımıza bakalım hemen. Bizim bir kum ve demir tozu karışımımız var. Kum ve demir tozu karışımını bir kaba koyuyoruz. Mıknatısımızı yaklaştırdığımızda çocuklar bakın mıknatısın uçlarına ne toplandı? Demir tozu. O zaman mıknatıs demiri kendisine çekti ve kapta geriye sadece ne kalmış oldu? Kum. Bakın demir tozu ve kumu mıknatıs sayesinde kolaylıkla birbirinden ayırmış olduk. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde de karışımların ayrılmasıyla konumuzu bitirmiş olduk. Umarım keyifli ve verimli bir ders olmuştur. Konu tekrarı yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.